<laughs> Çok komik bu dizi. <laughs>
Anne domuza söz verdim. Bugün dolabın kapağını tamir edeceğim.
Duydun mu George? <laughs> Baba tamir işlerine girdi. Kesin kaza çıkacak. Hayır hayır. Benim babam bu işlerde çok iyi. Var mısın iddiasına? <laughs> Varım.
Bir bakalım. Aa, evet. Burası biraz gevşemiş. Bu çok kolay. Aa, elim, elim. Aa, çok acıyor.
Olamaz. Of ya baba. <laughs> Ben kazandım. Hoppa. George, bugün yatağımı sen yapacaksın. <laughs> Tamam tamam. Hı, İşte oldu. Bir daha Peppa ile iddiaya girmeyeceğim. Biz geldik. E, baba nasıl oldun?
Ee, daha iyiyim kızım, daha iyi.
George, acele et, çantamı getir. Ödevlerimi yapmalıyım. Geliyorum Peppa. Çok ağırmış çantan.
Ee, oğlum, sen neden Peppa'nın çantasını taşıyorsun?
Ee, boş ver baba, boş ver.